Mı zannediyorsunuz?
Kanka zaten ilk Ahmet abi muhabbet çıkarıyor. Ardından gündem oluyor işte.
Tamam. Bakalım.
Bir dolandırıcılık olayıyla Hazreti Yasuo gündemde. Şimdi mesele gerçekten çok komik. Ben herhangi bir yayıncı falan takip etmediğim için böyle şeyler yaşandığını bilmiyordum. Kimse de bugüne kadar bana söylemedi ama internette bir anda patladı. Zaten nasıl bu olayı bu kadar açık yapıyorlar onu da anlamadım. Videonun başında şunu da söyleyeyim. Hazreti Yasuo'nun bu videoda çok üzerine gitmeyeceğim. Sadece iddiaları inceleyeceğiz. Çünkü belki bir ihtimal bir açıklaması vardır diye yine de kontrollü gitmeye çalışacağım ama gün gibi ortada meseleler.
Nasıl seni takip etmez?
Olay şöyle arkadaşlar. Yasuo diyor ki bana para gönderin. 50 lira, 100 lira, 15 lira artık ne geçiyorsa içinizden. Bunu Papara üzerinden yapıyor bu arada. Papara üzerinden yapmasının bir diğer sebebi de büyük ihtimalle diğer banka hesaplarında yaşayacağı problemleri yaşamayacak olmasından dolayı. İşte yaş sınırlaması gibi şeyler. Neyse diyor ki siz bana bu parayı gönderin, ben de size çok daha fazlasını göndereceğim. Şimdi böyle bir mantıkla bakınca ne kadar saçma duruyor değil mi? Evet haklısınız, o kadar saçma ancak pek çok insan bunu yapıyor. Çünkü ortada daha fazla para kazanmak gibi bir olay var. Aslında bir tür kumar gibi düşünebilirsiniz. Havuz sistemi mi tam olarak bilmiyorum. O konulara zaten geleceğim. Bunları Instagram üzerinden paylaşıyor. Diyor ki işte şu kardeşimiz bana 50 lira
3 kısa yollamış. Bölüm masrafları için rica etmiş. 8000 TL güle güle harca buram. Katılan arkadaşlar lütfen açıklama ihtiyaç nedir? Papara numara. Allah Allah.
göndermişti. Al 10 bin lira kardeşim. İşte güle güle harca falan gibisinden. Tabii insanlar bunu görünce aa diyor 50 liraya 10 bin lira çok güzel değil mi?
Açıklama mı yapmış? Bakarız.
Hemen gönderelim parayı. Ama zamanla parasını gönderip geri alamayanlar oluyor. Böyle az buz bir şey de değil yani.
<laughs> Link nerede?
Mesela 200-250 lira atıyor adamlar. Hatta şikayet vardı bile, bu konuyla alakalı başlık açılmış.
Ulan biz de atak amına koyayım öyle bir şey var.
Bir tanesi şöyle yazmış. Hazreti Yasuo paramı aldı. Instagram'dan ihtiyaç sahiplerine para gönder. Evet bu da başka bir mesele. İhtiyaç sahiplerine mi bayramdan bayrama mı o kadar fazla bu konuyla alakalı yorum yapan insan var ki anladığım kadarıyla arada bir etkinlik olarak yapıyormuş. Ben de almak için 250, 50, 200 lira para attım ama hala dönüş yapmadı. Benim için büyük bir meblağ yazmış. Evet tahmin edebiliyorum yaşları arkadaşlar. Yani ortalama zekanın üzerindeyseniz ve yaşınız gerçekten ufak değilse, belli bir hayat birikiminiz varsa büyük ihtimalle böyle bir konuya girmezsiniz.
Oğlum Allah'tan harbi Sercan görmemiş bunu ha.
Ama maalesef bu arkadaşlar girmiş.
<laughs> O AirPods şeyini parasını çıkarmaya çalışırdı.
Lütfen biri bu konuda yardımcı olsun. Hazreti Yasuo bu mesajı görürsen paramı at. Lütfen story'e attın, kesin dönüş yapılacak diye hala yapamadın. Evet kesin dönüş diye bir şey
Orospu çocuğu. AirPods'un yanında parfüm almak için AirPods'u 10.000 lira verdi. Bu kadar gerizekalı olamaz bir insan ya.
söyleniyorsa o dönüş asla yapılmaz kardeşim, geçmiş olsun. Şimdi anladığım kadarıyla takipçilerinin söylediği bu. Yapılan açıklama Yasuo tarafından bu gelen paraların vergiden düşürüldüğü falan. Yani aslında legal gibi gösterilmeye çalışılıyor ancak böyle bir şey yok arkadaşlar. Ya ben hiçbir yerde böyle bir vergiden düşme
Arkadaşlar ben hala şu olayı anlayamadım. Bana bir anlatır mısınız bir? Şimdi 10.000 lira attım mesela, tamam mı? Bu adam bazen atmıyor mu deniliyor yani. Hani bazen atmıyor mu diyor. Hani o mu mevzu?
İddia edilen oymuş.
İddia edilen o mu yani? Hani bazen hani tamam anladım. Okey. Okey tamam.
Parasını geri alamıyorlarmış yani bazıları
Tamam. Tamam.
Görmedim.
iddialara göre.
Hukukta herhangi bir yeri var mı bu konunun bilmiyorum ama
Atanlar da ne mal amına.
Kimseye atmıyor işte, dolandırıyor.
takipçilerinin söylediği bu. Aslında bunun bir ismi de var. Buna Ponzi deniyor. Ponzi şöyle bir şey: yüksek getiri vaat eden ancak bu getirileri yeni
O ne lan?
Oğlum 90'lar Türkiye'sinin sistemi.
yatırımcılardan toplanan paralarla sağlayan bir yatırım dolandırıcılığı türü. Şimdi buna çekiliş falan da diyebilirsiniz. Mesela şöyle olabilir. Bir havuz sistemi vardır. Herkes oraya parasını atar. Daha sonrasında aralardan belli insanlar seçilir ve onlar kazanırlar. Ancak şöyle bir fark var. Burada herkes farklı miktarlarda para atıyor. Yani 1000 lira atan var, 2000 lira atan var ve hiçbir şekilde dönüş alamayanlar var. Yasuo bu videodan sonra ya da işte yapılacak olan diğer videolardan sonra belki Instagram'ını yorumlara kapatır, belki bir açıklama yapar bilmiyorum ama anlık olarak Instagram yorumları resmen cehennem gibi kaynıyor arkadaşlar dolandırılan insanlarla.
Kapatmadı bu arada.
Aslına baktığınızda sistem güzel. Parayı atanlar belki gelir umuduyla bekliyorlar. Bir de dolandırılan miktar az olduğu ve dolandırılanların yaşları küçük olduğu için avukatıydı, davasıydı uğraşmıyorlar. Çiftlik bank gibi dava falan da yemiyorsun, hayatına devam ediyorsun. Ancak şöyle bir durum var. Şimdi Yasuo gerçekten ünlü bir insan ve bunu açık açık yapıyor. Zaten bu yüzden videonun başında şunu dedim. Şimdi açıkça saldırmak istemiyorum. Biraz daha sakin gitmek istiyorum. Çünkü belki de mantıklı bir açıklaması vardır. Yani olması gerekiyor. Yoksa bu kadar açıkça bir dolandırıcılığı, Ponzi'yi herkese açık olarak yıllardır yapıyorsa arkadaşlar bu gerçekten hukuksal olarak büyük bir sıçış. Tabi oraya para kaptıran insanlar ya da çocuklar hakkında da konuşmak lazım. Herkesin umudunu anlayabiliyorum. Bir ülkede ekonomi kötüleştikçe insanlar daha çok kolay paraya gidiyorlar. İşte iddia middia böyle ekonomist daha kötü ülkelerde daha fazla oynanır mesela. İnsanlar daha da çok para kaybeder. Türkiye'de de aynı muhabbet var. İnsanlar
Ya chat siz video izlesene, düştü müştü yazıyorsunuz amına koyayım. Video odaklanın bir ya.
nerede kolay para oraya gidiyorlar.
<laughs> Allah Allah.
Çünkü emeğin değeri olmadığı için herkes bir vurgun yapma derdinde. Ama vurgunu yapanlar genelde başkaları oluyor. Siz olmuyorsunuz. Zaten öyle bir
Büyük ihtimalle bu chatte bazıları amına koyayım böyle bir olay yaşamış galiba. Çaktırmamaya falan mı çalışıyor ben anlamadım.
vurgun kafası da dünyada yok arkadaşlar. Ya bu kafadan onlara
Liboşları izleme. Baba ben Enes'in kim olduğunu bilmiyorum. Ben Enes'i YouTube'da bir iki videosunu attınız.
Kanka liberal olarak şey yapılıyor.
Ben tanımıyorum kim olduğunu. Bana videosu siz söylediniz, açın dediniz. Ben adamı izliyorum. Ben adamı tanımıyorum bu adamı.
Sana orijinalini attım özelden videonun ama uzun biraz, çok uzun. O yüzden.
Yani
Sen Yahoo'ya mı attın?
çıkmalarını önermiyorum. Mutlaka daha fazla insanın silkelemesi lazım bu insanları ki uyansınlar.
Hı hı.
Ha belki diyebilirsiniz ki kardeşim çoluk çocuktur falan. Abi çoluk çocuk da birazcık bilinçli olacak. Yapacak bir şey yok. Yani internet çağında yaşıyoruz ve böyle şeyler var. Yani bu çok basit bir gerçek. Kimseye 2 verip 10 alamazsınız arkadaşlar.
anladım olayın şeyini. Açıklaması nerede bu arada?
Bulamadım ben.
Instagram Story'de kanka. Instagram Story'de.
Var mı şu an Instagram story'de?
Ha, story mi atmış?
Yani Instagram Story'de var kanka. 3 tane açık şey story açıklama.
Bakayım. Bakalım hemen.
Haydi bakalım.
Biz yine nerelere girdik ya chat? Nereye soktunuz bizi ya?
Kanka biraz böyle izlesene, analiz falan yap hadi ya.
Mustafa Dede çarpan atıyor. Aa, yeni atmış bir de. Dur bakalım bir.
Bu kadar
Baba bu adam nerede amına koyayım? Bu adam nerede?
hassas davrandığım, üstüne titrediğim, özellikle her ayrıntısına dikkat ettiğim bir konu hakkında böyle iddiaların bana maalesef yöneltilmesi gerçekten beni çok kırdı. Önce onu belirteyim. Özellikle sevdiğim insanların benim hakkımda bunları söylemesi beni kırdı. Ben sonuç itibariyle gönderdiğim, yaptığım her şeyi dekontuyla paylaşıyorum. Yani bu para benim cebime girmiyor. Tanımadığım, özellikle çok dikkat ediyorum. Bak ben de DM kutusu açık olan birisine dahi para göndermiyorum. Tanımadığım, ihtiyacı olan yazdığı açıklamaya göre para gönderdiğim insanların hepsi
Reklam dur bekleyelim de. Hocam küfür etmeyin. Hem Twitch'ten ban yiyorsunuz.
Evet.
Hem de bir durun, bir sakin olun amına koyayım ya.
Bir de konu çok karmaşık arkadaşlar. Bir analiz edelim.
Bir de konu karmaşık amına koyayım. Bir sakin olun, ben de anlamadım. Bir durun.
Eray bunu biz de yapak mı lan?
Dur bir ona göre bir. <laughs>
<laughs> Ona göre bir tane.
belli.
Neyse.
Geldim, bitti mi reklam? Tamam hadi bakalım izleyelim.
Şaka.
Yani niye abi? Niye şu an bana saldırıyorsunuz? Ben misilleme yapayım mı yani? Yapmam mı lazım? Konu mal mülkten açılırsa o arabaların zaten şu anda hiçbirinin olmadığını beni gerçekten takip eden insanlar biliyor. Birinin yandığını, birinin de zaten babama hediye ettiğini, sonra borç dolayısıyla onun gittiğini. Şu an 2008
Yasuo bunu 200 senedir yapıyor. Şimdi gündem oldu. Vallahi bak ben Yasuo...
Abi şimdi gündem olma sebebi ne biliyor musun?
Heh. Evet.
Jahrein'e Hazreti Yasuo donate bağışlayan birisi Jahrein'e donate atıp bunu söylüyor. Öyle gündem oluyor. Yoksa yine gündem olmayacaktı.
Anladım.
Aynen.
Birisi para atmış, parasını bekliyor.
Anladım.
model babamın üzerine kayıtlı bir arabaya bindiğimi. Herkes biliyor zaten yani benim derdim mal mülk para değil oğlum. Benim bir günlük masrafım 100 lira, o da iki paket Dutch Blue yani, bu kadar basit. Kimin malının mülkünün olduğu ortadadır, bellidir yani. Ben bu işi yapmaktan zevk alıyordum ve bu gelenek haline geldi ve bu bir süre sonra çığırından çıktı yani. Ki her şeyi şeffaf bir şekilde herkese açık ortada paylaşıyorum. Ben anlamıyorum neden benimle uğraşıp bu çarpından sonra da event falan yapmıyorum. Beni bilenler zaten böyle dramalardan uzak olduğumu bilir. Ben yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Vicdanım müthiş rahat. Onu da belirteyim baştan.
Neyse devam et.
Drama arayan arkadaşlar, ismini açıklamayacağım bazı büyük küçük yayıncılar
Ebony One mı? Evet evet. Ebony One.
arasında dönen yasa dışı bahis, kumar, rulet, çart, çurt, slot ve uyuşturucu muhabbetlerine yönelebilirler.
Ebo yaptı bunu. Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben bir sikim anlamadım. Ben ama şu dramadan devam ediyorum.
Benim olay burada baba.
Ulan.
Baba o dramalar bu, anladın mı? Ben hiçbir sik anlamadım. Biri diyor abi bunu, biri diyor abi bunu 200 senedir yapıyor diyor.
Kanka gidin dramaya bak ya.
Biri diyor ki aynen aynen diyor. Diğeri oradan diyor ki abi o haklı diyor. Diğeri diyor bu haklı diyor. Yani
Hayır, net bir şey olmadığı için çok karmaşık şu an, anladın mı?
evet bir şey çok karmaşık, anladın mı?
Hani yaptığı dolan olabilir, olmaya da bilir.
Ne diyeceğiz amına koyayım ya?
Harbiden belli bir şey yok.
Allah Allah.
Çok karmaşık o yüzden.